Herkese merhaba arkadaşlar. Yine uzun zamandır video çekemedim. Videoma bu güzellikle başlamak istedim. Çok seviyorum bu küba kekiğini ve muhteşem bir kokusu var. Fesleğen bir, küba kekiği iki benim için. Tabi bu sene fesleğen almadım. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burada özel türlerim var. Şöyle göstereyim size tek tek yavaş yavaş. Şu bitki besini yazan kısımda bir saksım daha vardı. Hatta o çiçeğim de şu Black Dragon diye geçen galiba. Beyaz saksıdaydı ve sabah saatlerinde karga geliyor. Oradan bir tane çiçeğimi mutlaka aşağı atıyor. Yani uzanıyor, çiçeği çekip aşağı atıyor. Daha önce camın önüne dizmiştim. Camın önünden de iki tane saksımı attı. Bir tanesi porselen saksıydı. Özellikle porselen atmış. En sevdiğim renkteki saksıyı nasıl bildiyse artık. Böyle. Şunlar elektra olması lazım. Şu ikisi. Şunlar özel türü, kore türü şu. Şuraya doğru. Bunların hepsini Astro Kaktüs ve Sukulent'ten aldım. Şu şekilde. Bakar mısınız? Şu ne kadar güzel. Şu çok hoşuma gidiyor şu tür. Ondan sonra şu türe de bayılıyorum. Bu da güzel renkleniyor. Şu an yaz mevsimi olduğu için biraz daha farklı. Üç farklı renge bürünüyor. Variegated tarzında. Şu da bir hoşuma giden türlerden. Genelde ben böyle rozet şeklinde olan ve tırnaklı türleri seviyorum. Daha önce de bahsetmişimdir mutlaka. Ve de şuradaki küçük beyefendiyi çok <laughs> seviyorum. Özellikle bunu çok istedim almayı. Şurada yine ışıktan faydalanmaları için mermere doğru sarıldım. Şu şekilde. Böyle arkadaşlar şu tarafa da geçelim. Şöyle tam görünüm burada. Şöyle yine bir tane bardağa yavru kübik ektim. Bir tane purpurosumum vardı hatırlarsınız dev boyda. Onun şu anki hali bu. Kök çürümesi yaşadı. Daha doğrusu bahçeye indirdim yağmurdan faydalanması için. Orada kaldı. Bayağı yağmur yağdı ya ilkbaharda. O zamandan dolayı kök çürümesine doğru dönüşmüş. Ben de biraz temizledim. Kurtarabilirsek kurtaracağız bakalım. Şöyle koydum biraz kurusun diye. Şurada da arkadaşlar yavrularım var. Bunları ayırdım. Fideleyeceğim. Misafirliğe gelenler oluyor bazen. İstiyorlar. En azından hani kalpleri kırılmasın diye böyle hediyeler vermiş oluyorum onlara da. Onun dışında zaten şundan aldım yavruları. Şunu da yakın zamanda ayıracağım. Şu an saksım yok.
Saksım olmadığı için ayıramadım. Bu arada dışarıdan gelen seslerden dolayı kusura bakmayın. Sukulentlerim esinti alsın diye camları açmak zorundayım. Bunlarda yine yavrular vardı. Onları ayırdım. Bu şekilde. Şunu da teyzem bana emanet etti. Yeni fidalamış kendisi. Memlekete gitti. O yüzden ben bakıyorum ona. Bu şekilde. Ve de hediye olarak bana bu objeyi verdi. Artık süs mü, obje mi? <laughs> Dekor amaçlı kullandım ben de. Çok hoşuma gidiyor. Ben önceden çok tavuk beslerdim. Tabi İstanbul şartlarında artık beslenmediği için. Ben de kendimi böyle idare ediyorum. Yine şurada yavrudan ayırdığım var. Bu şekilde. Şu aralara giremeyeceğim gibi gözüküyor ama şu arkadaşın da yavrularını ayırıp yine hediye etmem lazım gelenlere. İstiyorlar çünkü. Bakın şurada da bir yavru var. O da ayrılacak. Bu şekilde. Şu taraftan da gösterebilir miyim bakayım. Tam görünüyor mu bilmiyorum ama burada da ayı patisi var. Bu şekilde. <clears throat> Yine yukarıya uğramadan olmuyor. Gerçi yönleri diğer tarafa göre ayrıldı ama yine de göstereyim size. Şöyle. Morganyumum. İyice susamadan su vermiyorum. Bu biraz çabuk şişliyor ama şu şekilde. Şöyle yine uzaktan da göstereyim size. Yani sesim belki gelmiyor olabilir ama bu ara yine bir şeyler var ortalıkta. Ses sorunu oluyor herkeste. Şöyle bir tane dekoratif bir şey yapıştırdım duvara. Daha doğrusu vidaladım. Hatta şurada da var, onu da göstereyim size. Bu balkona oturup çay içtiğiniz zaman güzel bir görüntü oluşuyor. Şu an camlar açık tabi. Bu şekilde çiçekli bir dekorasyon kullandım. Şimdi diğer balkon. Yine burada yapraktan yetiştirdiğim sukulentim var. Aynı yapraktan ama en sağdaki biraz pembe oldu nedense bilmiyorum. Muhtemelen o tarzda ilerleyecek. Yine bunun da saksı değişimi gelmiş. Ama biraz daha bekleteceğim. İyice orada büyüsün. Yani toprağın son anına kadar vitaminini alsın istiyorum. Yine şunu da Emine Hanım'dan gelmişti. Yarışma sonucunda kazanmıştım. Hatta şurada iki tane yavrusu var. Görünüyor mu bilmiyorum. Kenarda. Yine bu kendi yavrum. Yine bu da Emine Hanım'dan yarışma sonucu kazandığım kim?
Bu da Mersin'den geldi bir sonraki. Yine sukulentçi çiçekleri. Şu sukulent bahçesinden. Şu Lolo yine sukulentçiden. Astrokaktüs sukulent ondan. Yine sukulentçiden. Purpursalım bir T L'ciden alındı. Yine ikinci sıradaki de Emine Hanım'dan alındı. Yarışmadan kazandım. Şunun kellesini yanlışlıkla ablam düşürüp kırmıştı. Cluster oldu bu da. Gayet güzel oldu. İki de kırılmış diyorum. Bu şekilde. Özellikle şu çiçeğimi de çok seviyorum. Hoşuma gidiyor. Şöyle. Burası bizim mutfak camının önü. Şimdi mutfak balkonu ve önüne geçeceğiz. Evet. Evet, burası da mutfak balkonum. Yine şöyle kendi yaptığım beton saksılarım var. Kalıp almıştım. Uğraşmamak için artık yapmıyorum. Yine böyle ekstra bir durum olduğunda belki bahçe süslemelerini de yapabilirim. Bu şekilde. Yine şu kubiyi hatırlarsınız. Teyzemin balkonundaydı. Yavrularını ayırdım. Kellesini aldım. Sopaları da bahçeye diktim. Bakalım bahçede nasıl olacak. Şu türde bende olmuyordu. Teyzeme verdim. Oluyordu daha doğrusu, ben sabırsız olduğum için bir anda büyüsün istedim onu. Bir yılda bu hale geldi. Teyzem de büyüdü. Bu şekilde. Yine şu elegansım toprak değişimini yaptım. Saksısını büyüttüm ama yine doldurdu saksıyı. İyice saldı kendini yani. Geçen sene yine böyle bir krasulam vardı. Hatırlarsınız belki yarışmada da katıldığımda göstermiştim. Hatta storylerde de paylaştım. Onda bir komple çürüme yaşadım. O biraz daha güzeldi. Böyle iki üç renk tarzda güzel kızarıyordu. Sarılı, yeşilli tarzda, kırmızılı şekilde. Bu herhalde klasik. Bunu da işte kışın aldım. Bu kadar büyüdü. Üzüldüm yani o çiçeğim. Hala konuşurken <laughs> aklıma geliyor, üzülüyorum. Yine şu çiçeğim de Emine Hanım'dan yarışma sonucu aldım. Şu geçen yılki çiçeğim. Şurada yine bir kayıp yaşadık. Şöyle. Bazılarında mantar oluştu. Onlara ilaçladım. İlaçtan sonra böyle oldular. Bakalım. Ben tedavi ediyoruz yine. Bu şekilde. Şöyle yavaş yavaş göstereyim size. Şunlar yine tırnaklı türler. Beşlik saksıdan yetişme. Şurada bir güneş yanığım oluştu. Hatta yanındakinde ve yanındakinde de. Onlar alıştıktan sonra düzeliyorlar. Sıkıntı değil benim için zaten. Ben toparlarım onları. Yine tabii ki de en sevdiğim türler şunlar. Bu şekilde. Bu, bu kadar bu kadar bu şekilde diyorum ki hani o kadar çok hani kusura bakmayın, hani ne diyeceğimi bilemiyorum bazen. Affınıza sığınaraktan. Bakın şunun rengini görüyor musunuz? Nasıl güzel oldu. Özellikle dışarıda olanlar daha hala rengini koruyor. İçeride olanlar doğrudan güneş gördüğü için bazen yanıyor. O yüzden perde çekiyorum. Perde de onların formlarını biraz aşağı indiriyor yani. Şöyle.
Şunu da toprağını değiştirdim. Artık toprağının besini bittiği için sararmıştı. Toprak değişimi yaptım. Yine yapraktan yetiştirdiğim Moranium galiba, hatırladım ama. Şu çiçeğime de bayılıyorum. Çiçeğim çok güzel. Bunu belki kellesini alabilirim ama kıyamıyorum da. Korkuyorum bir şey olur diye. Şöyle göstereyim size. Yine burada Fabiolam var. Mensam, Opalinam. Opalina'nın da toprağını değiştirdim. Şu haspam da hiç büyümedi. Artık bunu sabırla bekliyoruz bakalım. Şurada çok güzel oldu. Bundan iki tane yine bunun eşini kargaşa attı. Şöyle Fred'im var, Lingulas'ım var, Siyon'um var. Şurada güzel bir türüm ama ne olduğunu hatırlamıyorum şu an. Şu yine geçen hatta ilk sukulentlerimden bir tanesi de budur. Şöyle göstereyim. Bunu da bu kış aldım. Damla'dan. Ayfer'in Çiçekleri kanalından. Bu şekilde. Şimdi teyzemin camının önüne gidiyoruz. Mutfak balkonunun. Burası da teyzemin balkonu. Bu türümün toprağını değiştirdim ve saksıya büyüttüm. Buraya astım. Şöyle hatta bir maçtan gözükmüyor biraz. Böyle teyzem bunları sevdiği için izin veriyor buraya koymamı. Şunu da kelle almıştım. Buket form vermişti. Şöyle ufak yavruları var görüyorsunuz. Yine bunlardan kelle alabilirim. Şurada yine klavatım var. Bunun toprağı değişecek. Bunu da değişecek bu arada. Letizya'mın da toprağının değişmesi lazım. Şunlar yine kendi türlerim. Şu trompetime çok bayılıyorum. Bir hayran kaldığım bir tür. Şöyle. Yine bunlar geçen sene beş buçuk saksıda olan sukulentler. Şöyle geri alacağım. İçeriden seslendirmem gerekecek. Yetişemiyorum çünkü. Şu yavrulara bakar mısınız? Nanoikomil mi ne öyle bir şeydi <laughs> diyemiyorum da. Bir sürü yavrusu var altında. Çoğaltmak istiyorum, yerim yok. Böyle durunca da güzel ama üretmek istiyorum. Evden <laughs> zılgıt diyorum. Yeter artık diyorlar. Yani ne yapayım, duramıyorum işte. Bir şeyler üretmek, çoğaltmak istiyorum. Ama imkanlar kısıtlı. Şu yine Cubic Force değil de kubik bir şeydi bu da. Çiçeğe durmuş. Bunu ben kellesini almıştım. Kelleden ayırdım. Yavruları da oldu. Hatta yavrularını dağıttım. Böyle çiçek açmış güzel bir şekilde. Yine şu da Emine Hanım'ın yarışma sonucunda kazandığım tür trompet. Şunları kimden aldım hatırlamıyorum.
Şu ikisini Bauhaus'tan almıştım. Şunlar ikizleri. Bu şekilde. Şu trompeti bir daha göstereyim size. Sakın <laughs> maşallah deyin. Üzülürüm yani buna bir şey olursa. Şuna da çok kızıyordum hatta büyümüyor etmiyor diye ama bu sene coştu maşallah. Bir sürü yavrusu var. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Bir Dünya Kaktüs kanalından e, yarışmaya katıldım. İsterseniz beğeni ve yorumlarınızı yapabilirsiniz. Beni desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun.